Evet dostlar, Suzan kamerayı hazırlamış, video çekecek, misafiri geldi. Kamera bana kaldı. Rahat rahat konuşabilirim istediğim gibi. Duymasın tabii burayı. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. Bir, kurutma fırını nasıl olmalıdır? Her şeyden önce kurutma fırını bir mühendisin elinden çıkmak zorunda. Burada çünkü akışkanlar mekaniğini, hava sirkülasyonunun nasıl olması gerektiğini en iyi bilen kişiler mühendisler olmalıdır. Sadece bir mühendis olması bence yeterli değil, bir de kurutmacı olması gerekir. Dolayısıyla hem damdan düşen hem doktor olması açısından. Şimdi e, fırının yalıtımının her şeyden önce iyi olması lazım. Çok çok büyük kalın yalıtımlar yerine yeterince kullanılmış, yeterince kalın ama ısıyı tutabilen, koruyabilen bir yalıtım malzemesi, yalıtım sistemi olması lazım. Şunu görüyorum, tabanı e, yalıtılmamış, direkt betonun üzerine monte edilmiş. Bazı firmalar son zamanlarda tabanda yalıtım koyuyorlar ama bazı firmalar direkt monte ediyorlar. Yani tabanı betonun üzerine monte ediyorlar. Arkadaş, enerjin çok fazla, bütün dünyayı mı ısıtmaya çalışıyorsun? Yani böyle bir şey olmaması lazım. Var mı? Var. Kınamıyoruz. Bilen kişi yapmıştır. Yaptıranlar da araştırmıştır. Yeterince enerjileri vardır. Yeterince enerjilerini çöpe atmak istemişlerdir. Farklı bir şeydir. İkinci bir madde. Isı ve nem kontrolünün hassas olması lazım. Bakın her makineye artık ısı kontrolü, nem kontrolü ölçümlerini koyuyorlar. Yalnız şuna dikkat edelim. Isıyı nereden alıyorlar? Kontrolü nereye göre yapıyorlar? Isının kaynağı olan ısıtıcıların ısıtma sisteminin herhangi bir ısıtma sistemi olabilir, fark etmez. Üzerine mi koymuşsunuz? Çıkıştaki egzoz bacasına mı koymuşsunuz? İçeride herhangi bir yere mi koymuşsunuz? Bu çok önemli. Arada üç beş derece, bazen on derece farklılıklar gösterebilir. Bunun konulması gereken yer, size doğru bilgiyi vermesi gereken yer neresidir? Buna çok dikkat etmek gerekir. Rastgele olmamalıdır. Evet, nem tahliyesi. Bazı fırınlarda nem tahliyesi vardır. Bazı fırınlarda farklı yöntemlerle nem tahliyesi yapmaya çalışıyorlardır. Nem tahliyesi bir bacadan çabucak olmalı, Sürekli olmasına gerek yok. Aç kapa şeklinde daha iyi olur. Ama bir baca sistemi olmasını biz genelde kendi adıma tavsiye ediyorum. Tasarımcı farklı bir şey düşünmüş, yapmış olabilir. Benim fırınlarıma ben hızlı bir nem tahliyesi koy, koyuyorum ve verim alıyorum. Ee, bir programlanabilir, bakın programlanabilir küçük bir P L C dokunmatik ekranla beraber, bir yazılımla beraber programlanabilir bir beyin sistemi olsun isteriz. Beyinsiz de olabilir. Yani insanlar, beyinsiz insanlar da çalışıyorlar dünyada, önemli değil. Ama olmasında fayda vardır. Sizin makinenizi kullanabilme rahatlığınız açısından önemlidir. Mümkünse bir uzaktan erişim sağlanabilmelidir. Bunun tabi belli bir maliyeti var. Zaten sürekli tesiste birisi var, çalışıyor, uzaktan erişime de gerek yoktur diyebilirsiniz. Anlayışla karşılarız. üç beş kuruş düşük olur fiyatı. Ama programlanabilir olma şartı mutlaka var. En önemli konu, fırın içerisindeki sirkülasyonu düzgün yapabilmenizdir. Sirkülasyonu engelleyecek köşelerden kaçınmak gerekir. Sirkülasyonu engelleyecek e, parçalardan da kaçınmanız lazım. Nasıl araba giderken bir aerodinamiği önemli ve yakıt tüketimini azaltmak için aerodinamiği sürekli geliştiriyorlarsa, sizin de fırınlarınızda yeterli kurutmayı, düzgün kurutmayı sağlayabilmek için bir tür aerodinamik yapıya ihtiyacınız var. Bunu ister yaparsınız, isterseniz yapmayabilirsiniz. Nihayetinde dışarıya bıraksanız da ürünler kuruyabiliyor. <laughs> Ama bir aerodinamik yapısına dikkat edilmiş fırına özellikle dikkat edelim. Burada tabii aerodinamik yapının hemen komşusu olan bir fırın içerisindeki hava debisi önemli. İçerideki hava debisinin ne olması gerektiği çok önemli. Siz çünkü havayla kurutuyorsunuz. Bazılarının iddia ettiği gibi ısıyla kurutmuyorsunuz. Isı kurutma yapmaz, rüzgar gücü kurutma yapar. Ama her noktaya eşit ve düzgün rüzgar verebilmeniz lazım. Burada fanlarınızın yerleşimi, fanların yerleşme açısı daha önemli. Fanların kanatçık yapısı önemli. Fanların hızı önemli. Fırınlarda değişebilir debiler kullanabilmeniz gerekir. Bunun için de Sizin sisteminizde bir programlama yapabilmeniz lazım. Hep aynı debiyle kurutma yaparsanız karpuzla maydanozu aynı fırında kurutamazsınız. Buna da lütfen dikkat edin. Uzman kişilere sorun. Bir başka maddeye gelelim. Fırınlarınız çabuk yüklenebilir, boşaltılabilir olmasında fayda vardır. Yükleme boşaltma sürenizi kısaltmak için. Çünkü o bir zamandır, zaman paradır. Fırınlarınızda evet dedim ya, fan debisinin ayarlanabilir olması lazım, ısının ayarlanabilir olması lazım, bunların programlanabilir olması lazım. Eğer bunları siz programlayabiliyorsanız düzgün, kaliteli kurutmayı çok çok daha iyi yaparsınız. Lütfen bunların olmadığı makinalara riayet etmeyiniz. O tür bir makine alırsanız da bana sormayınız. Ee, nem ve ısı kontrolünü nereden yapacağımızı söyledik. Değişik ürünleri kurutabilmek için hızlar, ısılar vesairelerin, e, tahliyelerin ayarlanabilir olmasını konuştuk. Çok önemli bir nokta var. Bakın arkadaşlar, biz bir Avrupalı değiliz. Avrupalı bir tesis yaparken bütçesini belirliyor ve o tesisi tam olarak yapıyor ve diyor ki ben otuz sene bu tesiste bu kapasiteyle çalışacağım diyor. Biz onu söylemiyoruz. Biz gelişmekte olan bir ülkeyiz. Dolayısıyla tesislerimizin büyümesi lazım. Biz biraz da kervan yolda düzülür deyip bir iki makineyle başlayıp makine sayısını arttırmayı seviyoruz. Dolayısıyla yeri geliyor makinelerin yerini değiştirmemiz gerekiyor. Bu en büyük firmalarda da böyle, küçük firmalarda da böyle. Yeri geliyor içeriye makine ilave etmemiz gerekiyor. Üretim hattının işleyiş şemasını değiştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden makinelerin pratik, taşınabilir, değişebilir olması gerekiyor. Bugün sığdığınız bir tesise iki sene sonra, üç sene sonra sığmayıp makinelerinizi başka bir tesise taşımaya kalktığınızda size masraf çıkartmasın diye düşünürüz. Aynı tesis içerisinde yer değiştirebilelim diye düşünürüz. O yüzden kurutma fırınlarımızı biz yaptığımızda taşınabilir özellikle, yer değiştirilebilir özellikle olmasını özellikle istiyoruz. Yani çok büyük bir fabrika alanınız var ve sizinse ve burayı değiştirmeyecekseniz, bir şekilde orada ikametiniz uzun onlarca yıl olacaksa sabit makine yapın. Makinenin büyüklüğünü soruyorlar. Makinenin büyüklüğü taşınabilir özelliğinden dolayı biz belli noktalarda sınırlıyoruz. Ee, ve çok büyük makineleri de tavsiye etmiyoruz. Bunun yerine Daha küçük kapasitede ve e, birden fazla makineyi tavsiye ediyoruz. Ha şunu derseniz bize, biz otuz ton ürünü aynı anda alacak bir fırın istiyoruz derseniz, yeriniz varsa yaparız, sıkıntı değil. Ama onun yerine üçer tonluk iki, üç, dört, beş tane makine almanızı tavsiye ederiz. Burada karar tamamen sizin, görüşürüz, bakarız. Isı yalıtımını konuştuk, ısı nem kontrolünü konuştuk, nem tahliyesini konuştuk, programlı taşınabilirliği konuştuk, sirkülasyonun çok önemli olduğunu konuştuk, çabuk yükleme boşaltmayı konuştuk. Her ürünü kurutabilecek özellikte olabilmesi için bazı özellikleri olması gerektiğini konuştuk. Et kurutmayla ıspanak kurutma aynı değildir dedik. Tarhana kurutma birbirinden farklıdır dedik. Şununla karşılaşıyoruz. Ee, tarhana kuruturken makinenin bazı yerleri asitten dolayı arıza yapıyor diye. Hayır, yapmaması lazım. Ee, bunları bizim makinalarımızda sağlayabiliyoruz. Ekstra bir özellik var, şart değil. Ama olursa büyük tesislerde, özellikle iyi tesislerde çok hoşumuza gider. Dış ortamın, yani makinaların bulunduğu kurutma alanlarının, makineleri koyduğunuz fabrikadaki tesislerin havasını da kontrol edebilen makine sistemlerimiz var. Yani dışarıyı da biz kontrol edebiliriz. Dışarının da sıcaklık ve nemini ayarlayabiliriz. Bu ekstra bir şeydir. Ee, soracağınız sorular olursa mesaj atabilirsiniz. Telefon numaramızı biliyorsunuz. Arayabilirsiniz ama otizmli oğlum yüzünden bazen bakamayabilirim veya sizi meşgule atarsa kusurumuza bakmayınız. Sorularınızı sorarsanız cevaplayacağımıza emin olun. Ee, ister buradan yarı cevaplarız, isterseniz WhatsApp veya telefon hattıyla birlikte size yardımcı olmaya çalışırız. Suzan'dan kurtulmuşken, yanlış söyledim, Suzan'dan kaçmışken konuştum. Teşekkür ederim.